Merhaba, ben Fırat. 9 Eylül Üniversitesi Güzel Sanatlar Fakültesi Tekstil ve Moda Tasarım Bölümü Dokuma Programı'ndan mezun oldum. Yüksek lisansımı bitirdim ve doktoramı da aynı konu üzerinde çalışırken kendimi akademisyen olarak buldum. Önce Çukurova Üniversitesi Güzel Sanatlar Fakültesi Tekstil ve Moda Tasarım Bölümünde ilk yılında, kurulduğu ilk yılda 2002'de buluşup müfredatı hazırladık. Daha sonra da 9 Eylül Üniversitesi'ne geri döndüm. Serüven böyle başladı. Bu süreçte hem dokuma yaparak hem de dokumayı yapmamayı deneyerek yeni bir tekniğe ulaştım. Çünkü dokuma kendi içinde çok uzun süren bir eylem. Bu eylem çok vakit alıyordu. Benim kendime vakit ayırmam gerekir diye düşünüp bazı yerleri dokumamaya karar verdim. İşte bu dokumama hali bir anda dokumadığım yerleri boş bırakmakla eşleşti ve boş bıraktığım yerleri de misinayla değerlendirip boş görünen boşlukta ışık, gölge ve dokumanın bir arada olduğu bir serüvene doğru yola çıktı. Şu anda dünya çağdaş sanatı içinde kendi adıma kabul edilmiş bir dokuma tekniğim var. Üniversitelerde, yurt dışında özellikle ders olarak anlatılır ismimle. Bir Kanada'da, bir Türkiye'de iki yüksek lisans tezi yazıldı hakkımda ve tekniğimle ilgili. Yaşarken literatüre girmiş oldum. Aynı zamanda şu anda İstanbul Teknik Üniversitesi'nde bir yüksek lisans tezi daha yazılmakta. Bu süreçte dokumalar öyle bir yere geldi ki kendi içinde bir Anadolu dilinin bugün nasıl modernleşebileceği, nasıl çağdaş hale gelebileceği ve çağdaş sanat içinde nasıl yer bulabileceği hakkında da bir ön görü oldu. Sanıyorum ki artık gençler bu bayrağı alıp daha da ileriye götürecekler. Ben aynı zamanda üniversiteye kadar dans ettim. Ve bu dans serüvenindeki işte hareket, dinamizm, sahne üzerindeki o anda oluş, yani performatif durumlar dokumamdaki çizgileri de çok etkiliyor. Çünkü dokumalarımda klasik bir işte bilgisayar tadını göremezsiniz. İşte renk bölgeleri yan yana değildir. Onlar daha çok birbirine içine geçmiştir. Daha bir resim hali vardır dokumalarımda. Zaten klasik tapestry tekniği de bunu arar. Benim dokumalarımda klasik tapestry tekniğinin üzerine Anadolu tekniğinin de gelmesiyle birlikte bugün kendi tarzında, kendi stilinde bir dil oluşturmuş oldu.
Anadolu özellikle dokuma için çok doğru bir adres ve bu topraklardan çıkıyor olmak ve dünyaya bir söz söylemek için dokumayı kullanıyor olmak en önemli kriterimiz olmalı. Çünkü dünyadaki ilk kumaş örneği Çatalhöyük'te bulunmuş. Çatalhöyük'te bulunan kumaş örneğinden sonra ilk halı düğümü Türk düğümüyle dokunan bir halı, Pazırık halısı. Zaten dünyada iki tane düğüm var. Biri Türk düğümü, biri İran düğümü. Bu iki düğümle birlikte ilk örgünün, dokuma örgüsünün Türk düğümü olduğunu görüyoruz. Yani yine bizden çıkmış. Bir taraftan da kilimin dünyadaki adı kilim. Biliyorsunuz işte İzimli sanat dönemleri gelince ve bu izimler bir yerde kapanınca empresyonizm, ekspresyonizm, kübizm gibi pek çok yeni alan, yeni tarz, yeni dil denenmeye başlandığında Anadolu kilimi özellikle Avrupa için çok önemli bir aracı oldu. Yeni bir yaratım sürecine el verdi. Şimdi bizim dünyada bir söz söylememiz gerekirse bunu en kolay söyleyebileceğimiz dilin dokuma olduğunu düşünüyorum. Zaten benim de şu anda dünya genelinde gittiğim bütün sergilerde resim, heykel yanında artık dokumanın da çok kabul edilebilir olması benim kendi dilimle konuşuyor olmamdan kaynaklanıyor. Başkasının diliyle konuşursak her zaman yarım kalırız. Özellikle kendi dilimde konuştuğum için günün birinde hiç ben de beklemezken ilk işim 2009 yılında İngiltere'de Sotheby's'de satıldı. Ertesi yıl Christie's'e kapak oldum. Christie's'e de kapak olan tek Türk'üm. Bir taraftan Norveç Kraliyet Ailesi Büyükelçiliği himayesinde Oslo'da bir sergi açtım. Ertesi yıl Tayland Kraliçesi'nin doğum günü kutlamaları nedeniyle Tayland'a davet aldım. Tayland'ı gezdirdiler bana. Orada gördüm, işte yine aynı şeye geliyoruz. Yani Tayland'ın genel kültürünü bir ayda coğrafyasından kaynaklı bir ayda gördüm. Derinine inince yıllar geçerdi tabii ama yani bir ayda neler olduğunu az çok anlayabildim ama hep aynı şeyi düşündüm oradayken, ya Türkiye'ye birini çağırsak ve biz size bizim kültürümüzü göstermek istiyoruz desek. Şimdi her köşesinde, her yöresinde, doğusunda, batısında, kuzeyinde, güneyinde, İç Anadolu'sunda, bunların hepsinde bambaşka teknikler var. Yani biz birini çağırınca 3 sene mi gezdiririz, 4 sene mi gezdiririz bilemiyorum artık.
Dolayısıyla Tayland Kraliçesi'nin için bir kumaş dokumaya gittiğimde sonra da her yıl gitmeye devam ettim. Ve Tayland Krallığı'nın marka elçisiyim aynı zamanda. Bir taraftan da arkadaşlarım hep eğlenirlerdi, böyle krallar, kraliçeler çağırıyorlar, şimdi de Elizabeth düşünsün diye. Ama pandemiden hemen önce de yine Londra'dan gelen bir istekle Queen Elizabeth'in portresini dokudum ve yaşarken İngiltere'ye göndermiş olduk. Böyle geri dönüşler oldu ama bunların temel nedeninin benim yine kendi dilimle konuşuyor olmam bunun en temel nedeni. Bu teknik artık benim adıma ve dediğim gibi üniversitelerde ders olarak okutuluyor. Ben çoğunlukla pandemide de zaten online'a çok alıştık. Yurt dışındaki pek çok derse bu tekniği nasıl yaptığımla ilgili anlatılarda bulunuyorum online bağlanıp. Hatta Kanada'nın çok önemli tekstil kuruluşlarında Fırat NEZİROĞLU gibi dokumak diye günler düzenlenir ve orada o atölyeler olur. Beni de davet ederler online olarak. Ben de onlarla konuşuyorum. Türkiye'de de bu iş yapılıyor ama yani şimdi Türkiye'de de şöyle bir şey var. Bizde genel olarak bu tuhaf bir algı var. Hakkı hakka vermemek gibi. Dolayısıyla yani yurt dışında herkes benden bahsedip bu teknikle ilgili bilgiyi direkt benden alırken, çünkü bu bence böyle gelişebilir. Ben de onlardan öğrenebilirim. Ben de bildiğimi aktarırım. Anlatırken öğrenmek en önemli, en güzel şey. Çünkü bir taraftan da 2000 yılından beri üniversitede ders veriyorum. Anlatırken öğrenmek çok önemli ama Türkiye'de şöyle bir şey oluyor. Yani işte ben yaptım oldu ve işte ben de bunu da yapıyorum. Aklıma çok değişik bir şey geldi. Misinayla boşlukta dokumak istiyorum gibi şeyler de var. Yani uygulayıcılar. İşte o uygulayıcılar, benimle diyaloğa geçmek çok kolaydır her zaman. Benimle diyaloğa geçselerdi bugün bu iş Türkiye'de daha da ilerleyebilirdi. Çünkü özellikle tekstilin lif sanatı içine sıkışmış olması beni biraz hüzünlendiriyor. Çünkü tekstil resim gibi, heykel gibi bir sanat dili. Şimdi biz bu sanat dilini alıp lif sanatı içine sıkıştırdığımızda o zaman zaten anneannelerimizin harika el işçiliği olan işte o danteller, nakışlar, kanaviçeler, iğne oyaları, yani bunlar bizim kültürümüzde dünyaya en en güzel örneklerimiz bu kültürün. Bunlar hep belirli bir yerde kalıyor. Oysa konuşmak, anlaşmak, diyalog kurmak, bunu geliştirmek için çaba sarf etmek için hareket edersek belki ben bunu Türkiye'de sürdürmüş olabilirim. Çünkü zaten dünyada bunu Kore'den Arjantin'e kadar, Amerika'ya kadar her yerde zaten diyalogta oluyorum. Ama Türkiye için biraz bu durum yani biraz böyle hala emekliyor, bebek adımlarıyla ilerliyor.
Olgunlaşma Enstitüleri benim için çok kıymetli çünkü bir taraftan Olgunlaşma Enstitülerinin danışma kurulundayım. Adım adım 20 yıldır, 20 yılı aşkın süredir Anadolu'yu geziyorum ve orada gezdiğim yerlerde tezgahları ayağa kaldırıyorum. Tezgahları ayağa kaldırıp oradaki sorunları çözmek için işbirlikçiler buluyorum. Ve 20 yıldır gittiğim her yerde o yöreye özgü bir de kumaş dokuyorum. Dolayısıyla 20 yılı aşkın süredir bir Anadolu dokuma haritası projesini sürdürmekteyim. Bununla birlikte gittiğim artık olgunlaşma enstitülerinin, yani Türkiye'nin zanaat belleğinin, çok kıymet veriyorum buna, zanaat belleğinin olduğu bu kurumlarla artık danışman olarak görev yapıyor olmak beni biraz daha derinleştirdi bu konuda. Türkiye'nin ilk olgunlaşma enstitüsü Beyoğlu Refia Övüç Olgunlaşma Enstitüsü ve benim İstanbul'da olmamdan da kaynaklanan kendimi en yakın hissettiğim Olgunlaşma Enstitüsü. Burada geçen yıl çok güzel bir süreç geçirdik, birlikte işler yaptık ve dünya ve kainat güzelini giydirdik. Bu benim için çok büyük gurur çünkü dünyada bir Türk giysisi nasıl olur ve yine şeklinden öte manasıyla nasıl olur bunu göstermiş olduk. Benim için çok heyecan vericiydi. Ama bunun dışında Anadolu'yu karış karış gezerken muhakkak o bölgedeki olgunlaşma enstitülerine de uğruyorum. Orada her bölgenin belleği tutuluyor ve bu bellek bizim için, Türkiye için, Türkiye'nin zanaatı için, bundan sonrası için en önemli kütüphaneler. Olgunlaşma akademiler beni çok heyecanlandırıyor. Çünkü zaten 20 yıldır, 20 yılı aşkın süredir üniversitelerde ders veriyorum. Güzel Sanatlar Fakültelerinde ve Mimarlık Tasarım Fakültelerinde dersler veriyorum.
Bunun akademilerle olan bağının çok güçlü olması gerekliliğini düşünüyorum. Çünkü yine kendi dilimizle söyleyeceğimiz söz dünyadaki en etkili söz olacak. Olgunlaşma Akademisi'nin kütüphanesinin, bilgi birikiminin, yeteneğinin, el deneyiminin muhakkak ki üniversite bazında ya da bu eğitimi almak isteyen insanlara akademik ölçüde çok önemli bilgiler vereceğini düşünüyorum. Olgunlaşma akademilerin sektörle ve daha önce olduğu gibi, yani ilk çıktığı zamanlardaki mantığı gibi olgunlaşma enstitülerine girmek isteyen herkes kapılarda sırada bekler. Olgunlaşma enstitüsünden mezun olmak çok önemli bir kriterdir. Buradan mezun olmak bir prestij ve toplumda da bir statü demekti. Bence olgunlaşma akademileri tekrar bu prestiji sağlayacak diye düşünüyorum.